Sayın Valim, Sayın Milletvekilim, Sayın Belediye Başkanım, kıymetli protokol üyeleri, siyasi partilerimizin değerli temsilcileri, sivil toplum kuruluşu yöneticileri, kıymetli hanımefendiler ve hasseten geleceğimizin ümidi yarınlarımız, evlatlarımız, gençlerimiz, sadıklar, akıncılar, mücahitler, Leventler, Allah'ın selamı hepinizin üzerine olsun. Allah hepinizden razı olsun. Şükürler olsun, beklediğimiz gün geldi. Bugün 30 Mayıs 2015. Bu iman seliyle, bu inanlar ordusu ile İstanbul'un fethinin 562. yılını Kastamonumuzda hep beraber aynı aşk, aynı şevk, aynı heyecanla kutluyoruz. Bu büyük gün bütün inananlara kutlu olsun. Gecemiz mübarek olsun. Ey inananlar ordusu, imanlı gençlik! Şu stadyumu dolduran imanın seli, inancın, aşkın, şühedanın manası, genç kardeşlerim, sizleri Malazgirt'te şahlanan Sultan Alparslan'ın askerleri olarak selamlıyorum. Sizleri Sultan Murad'ın Kosova'da parlayan kılıcını selamlar gibi selamlıyorum. Ulubatlı Hasan olup surlara sancağı diken şühedayı selamlar gibi selamlıyorum. Fethin en zor zamanında atını denize sürüp ordusunu şevke getiren Sultan Fatih'i selamlar gibi selamlıyorum. Şanlı orduları ile Avrupa'nın içine yürüyen Kanuni'yi, 250 kiloluk mermiyi ya Allah deyip namluya süren Seyit Çavuş'u, Sakarya'nın siperlerine giren Mehmetçiği, Kıbrıs'ta düşman tahkimatını yaran mücahitleri selamlar gibi selamlıyorum. Sizleri İstiklal Harbi'ni yapan kahramanlar olarak selamlıyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
İstanbul'un fethi 562 yıl önce müyesser oldu. Bu fethi aynı aşkla, aynı şevkle Türkiye'nin her yerinde ve nihayet Kastamonumuzda kutluyoruz. Kıymetli gençler, İstanbul'u fethetmek demek, azmin imanın emrine girmesi demektir. O büyük müjdeye nail olmak için imanla, aşkla, şevkle gemiler karadan yürütülmüş, büyük şahi topları dökülmüş, yerin altından tüneller kazılmış, denizde muharebeler yapılmıştır. Bütün bunlar yapılmış ama işin sahibinin Allah olduğunu bildiklerinden tevbe-i istiğfarda bulunup, namaz kılıp Allah'tan zafer istemişlerdir. Sevgili Kastamonular, bu toprakların insanı tarih boyunca şehadet şerbetini seve seve içmiştir. Yeri zamanı gelmiş, Seydilerli Şehit Şerife Bacı evladını bu vatana feda etmiş. Yeri zamanı gelmiş, Araç Güzlük Köyü'nün, Küre Ersizler Dere'nin bütün erkekleri İstiklal Savaşı'nda Çanakkale'de şehit olmuştur. Sevgili gençler, sizler Sultan Fatih'in dayısı Candaroğlu İsmail Bey'in ve annesi Hatice Alime Hatun'un torunlarısınız. Sizler geleceğin Akşemseddin'i, Ulubatlısı Sultan Fatih'i olacaksınız. Zorluklar karşısında yılmayacak, istikametten ayrılmayacak, iman ve şuur ile zorluklarla mücadele edeceksiniz. Sizler tarihte olduğu gibi Türkiye Cumhuriyeti'ni yeniden mağdurların, mazlumların hadimi ve hamisi yapacaksınız. Bosna'da, Eritre'de, Filistin'de, Doğu Türkistan'da, Somali'de, dünyanın her neresinde mağdur ve mazlum varsa orada ve onlarla birlikte olacaksınız. Saygıdeğer Kastamonular, İlim Yayma Cemiyeti olarak bizler ülkemizin geleceğini inşa edecek hayırlı bir neslin yetişmesi için gece gündüz çalışıyoruz. Bütün bu çalışmalar tarihte olduğu gibi insanlığa büyük hizmetler yapmış, geçmişimizi örnek alan bir nesil yetiştirmek içindir. Gelin siz de bu uğurda gayret gösterin. Unutmayın, evlerimizde ileride Fatih olacak, Ulubatlı olacak, Hatice Alime Hatun olacak bir nesil büyüyor.